Tasarruflu tencere Termosoft, can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencere sunar.
Karışık üzümlü nazlı et kavurması yapacağız dedik. Abdullah Usta'nın yemeği dedik. Malzeme listemiz gelsin. Daha sonrasında yani güzelliğinden artık bizler biliyorsun e, hakikaten yani bu övmek diye değil, gerçekten göz görüyor, tadıyoruz, yiyoruz.
Ama çok güzel bir yemek olacak Ayşegül Hanım. Sakın kaçırmayın sevgili izleyicilerimiz.
Doğru olan bir şey. Bu güzelliğinden şüphe etmiyoruz kesinlikle.
Evet, aynen öyle.
Ben ısrarla diyorum zaten sevgili izleyenlerimize, burada yaptığımız yemekleri gerçekten evinizde yapın, deneyin. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, beğenmezseniz rahatlıkla bir şey, evet e, buraya gelin, arayın bizleri, söyleyin.
Bir hemen buraya gelin. <laughs> Evet, buraya gelsen.
Bizim alnımız açık. Kesinlikle ağzımızdan ne çıkarsa arkasındayız. Evet.
Evet, sonuna kadar arkasındayız.
Kesinlikle öyle. Şimdi verelim malzeme listemizi, sonra Bismillah diyerek başlayalım inşallah.
Tamam. Evet, aynen öyle.
beş yüz gram kuşbaşı et kullanacağız. Bir yemek tere, bir yemek kaşığı tereyağı kullanıyoruz. bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, dört adet domates, dört adet yeşil biber, elli gram ay çekirdeği içi kullanıyoruz. Sonrasında ne yapacağız? Baharatlarımız var tabii ki. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber kullanacağız.
Evet, sos hazırlayacağız.
Bir de sos hazırlayacağız e, bu etimize, bu güzel yemeğimize, karışık üzümlü nazlı et kavurmasına. Çok nazlı bir yemek olacak galiba bu.
Çok nazlı bir yemek oluyor Ayşegül Hanım.
İsmiyle ilgili de sohbet edelim tabii ki.
Sizin gibi olacak. <laughs>
<laughs> Evet. Yine bana mı pişiyor bu yemek yoksa?
Evet, bu yemek de size pişiyor.
Tamam, teşekkür ediyorum o zaman.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sosu için de verelim listemizi, sonra yine hatırlatırız sevgili izleyenlere. Sos için de bir yemek kaşığı biber salçası kullanıyoruz. yüz gram kuru, yüz gram kuru üzüm, elli gram kuş üzümü, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı da tuz kullanıyoruz. Bu da etimizin sosu için.
Evet, burada sosu yapacağız. Sosu olacak, evet. Şöyle ne yapıyoruz? İlk önce tenceremizin altını yaktık sevgili izleyicilerimiz. Tenceremizin içine az bir şey bir sıvı yağımızdan şöyle döküyoruz. Ve etimizi gördüğünüz gibi zaten hemen kuşbaşı şeklinde doğramıştık.
Şimdi e, nazlı et kavurması dedik ya, acaba nazlı olması etiyle ilgili midir?
E, etiyle ilgili bir de hazırlanan, evet.
Hazırlanışıyla ilgili mi? Siz nereden esinlendiniz de bu yemeğe Nazlı adını, Nazlı ismini koydunuz?
Evet, hazırlanışı biraz e, böyle şey isteyen, e, emek isteyen bir, evet, özel isteyen, emek isteyen bir yemek olduğu için, evet.
Özel isteyen, böyle kibarlıkla, ona nezaketle, böyle nazik nazik hazırladığınız nazlı yemek.
Evet. Evet. Bir de ay, ay çekirdeği kullanacağımız için, onun için e, bir de özel sosu olduğu için öyle bir şey yaptık Ayşegül Hanım.
<laughs> Tamam, oldu, güzel. Evet, çok nazlı bir yemek. Yemeğimiz ay çekirdeği istiyormuş. Gerçekten nazlı bir yemekmiş.
Evet.
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Ayşegül Hanım. Evet.
Anlaşıldı. Ben burada herhalde kilo alıp öyle gideceğim.
Evet, herhalde.
Evet, gelen konuklarımıza kilo aldırıp öyle gönderiyoruz. <laughs>
Evet.
Eskilerin bir sözü vardı. Arkadaşım, üniversitedeyken ev arkadaşım vardı. Elif, kulakları çınlasın. Selamlarımı gönderiyorum. Bilmiyorum beni dinliyor mu şimdi, nerelerde, ne yapıyor? İzmir'de olduğunu biliyordum en son. Ee, derdik işte anneannesinin yaptığı yemekleri işte yedikten sonra anneannesi dermiş ki işte e, neydi? Afiyet olsun dermiş. Ha, yedin bitirdin, indiğin yerde top top et olsun. Öyle unuttum tam böyle şeyini de. O da hep der bize öyle şey yapardı, yemek yapardı evdeyken. Derdik işte yediniz bitirdiniz afiyet olsun, indiği yerde top top et olsun. Biz kızardık aman et olmasın, top top et olmasın diye. <laughs> Biliyorsunuz biz hanımların korkulu rüyası kilo almak.
Evet. Benim de böyle bir sıkıntım yok ama işte kilo alamıyorum, o da var.
<laughs> Evet, bir de ben bunu anlamıyorum ya, bu nasıl bir şeyse artık. Şimdi bu bilim adamları biliyorsun, bilim her şeyi inceliyor ama bu konuyu nedense bilmiyorum incelediler mi, benim bilgim yok en azından. İncelesinler bakalım bu yiyip yiyip kilo alamamanın sebebi nedir? Var mı bir formülü? Biz hanımlar bunu incelemenizi istiyoruz. Nasıl yemek yiyeceğiz, kilo almayacağız?
Bana daha önce şey derden anladım.
Diyetten bahsetmiyorum tabii ki. Bu tamamen bünye ile ilgili olan kısmıyla ilgileniyorum ben.
Ee, çok bana zayıfsın falan dediler. Ben de kafaya taktım. Dedim ki doktora gideceğim.
Evet.
Doktora gittim. Hocam dedim, e, bir sıkıntım var dedim. Buyur dedi. Dedim ki kilo alamıyorum dedim. Çık dışarı dedi. Hocam dedim ben kilo alamıyorum. Çık dedi, akşama kadar millet de burada dedi. Zayıflaması için uğraşıyoruz.
Zayıflatma. <laughs>
Sen burada kilo almaya gelmişsin diyor. Neyin var diyor. Çok güzel bir halin var. Yürüyebiliyor musun? Rahat top oynayabiliyor musun? Vesaire vesaire saydı. Baktım gerçekten doğru. Bir daha da arkama bakmadan kaçtım gittim.
Evet. Kesinlikle öyle. Sonuçta her istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuzdur.
Evet.
Ondan sonra istediğiniz yemeği yiyorsunuz.
Çok şükür.
Kendinizi kısmıyorsunuz. Ne kadar güzel. Sağlığınız da yerindeyse bu size verilmiş büyük bir nimet bence.
Kesinlikle öyle.
Hiçbir şekilde şikayet etmeyin.
Kesinlikle öyle.
Evet, aynen öyle. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, bir tenceremizde ne yapıyoruz? Etimizi kavuruyoruz. Bir tenceremize de tereyağımızı koyduk.
Evet, nazlı nazlı kavuruyoruz.
Evet, şöyle güzelce.
Nazlı et kavurmasını.
Şöyle tereyağımız bir yandan şöyle erisin.
Dana kuşbaşı kullanıyoruz.
Evet, dana kuşbaşı kullanacağız.
Tabii ki sevenler için her zaman ne diyoruz sevgili izleyenlerimiz? Tercihe göre de seviyorsanız eğer, imkanınız da varsa kuzu eti de kullanabilirsiniz.
Evet, biliyorsunuz et yemeklerine defne yaprağı çok yakıştığı için şöyle iki tane de ekstradan defne yaprağı atalım içine.
Tamam.
Güzel bir tat versin. Zaten hemen kokuyu alabildin değil mi? Hemen zaten fark ediyorsun.
Evet, evet, hemen hemen gerçekten defne yaprağını yemeğimize atar atmaz kokusunu kendisini belli etti. Zaten defne çok güzel bir koku veriyor biliyorsunuz da. Faydaları da çok.
Evet, şöyle üzümleri ıslatmıştık. Şöyle onları da alalım. Evet, şöyle.
Evet, kuru üzümleri suda beklettik. Sıcak su mu, soğuk su mu?
Soğuk suda sadece güzelce beklettik bir yarım saat. Ondan sonra süzdük. Şu anda onlar hazır. Şöyle tereyağımız şu anda güzelce eridi. Ve elli gram gördüğünüz gibi ay çekirdeği içini ne yapıyoruz? Sosumuzun içine ilave ettik sevgili izleyicilerimiz.
Evet, değişik bir e, hazırlama yöntemi, farklı bir gerçekten. Çekirdekler kavrulacak yani.
Evet, kavrulacak biraz. Çok fazla da değil biliyorsunuz.
Zaten kavrulmuştu, evet.
Çekirdekler evet kavrulmuş. Öyle az bir şey kavurduktan sonra şöyle normal domates salçasından yarım kaşık, biber salçasından da bir kaşık içine ilave ediyoruz.
Biber salçamız acı mı acaba?
Yok, acı değil.
Evet, bir telefonumuz varmış bu arada. Alalım.
Şimdi ne yaptık? Ona da bir şey değinelim Ayşegül Hanım. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, iki tencere koyduk. Birisinde etimizi kavurduk. Gördüğünüz gibi kavurma devam ediyoruz. İçine sarımsak ve soğanı ilave yaptıktan sonra bu güzelce etimiz pişecek. Bu pişerken biz de diğer tencerede ne yaptık? Az bir şey bir tereyağımızla beraber güzelce tereyağımızı erittik. İçine ay çekirdeği içine attık. E, tuzlu değil, normal e, şekilde. Ondan sonra yarım e, çay, yarım yemek kaşığı salça, domates salçası, bir e, yemek kaşığı biber salçası içine ilave yaptıktan sonra biraz pul biber, karabiber içine ilave yaptıktan sonra güzelce az bir şey kavurduktan sonra içine sıcak suyla açtık sosumuzu. Sıcak suyla açtıktan sonra kuş üzümü ve kuru üzümü de ilave yaptıktan sonra güzelce şu anda sosumuz kaynadı ve sosumuzu kenara aldık. Ve tenceremizde etimiz ve soğanımızı güzelce bir on dakika pişirdikten sonra diğer aşamaları burada hep beraber hem yapacağız hem de siz de göreceksiniz.
Evet.
Uygulamalı bir şekilde göstereceğiz.
İlk yemeğimiz neydi? Karışık üzümlü nazlı et kavurması. Ustamız böyle biz hanımlar için belki de bu güzel ismi koydunuz.
Evet, özellikle hanımlar için bu yemek e, hanımların da çok hoşuna gideceği bir yemek.
<laughs> Evet, nazlı et kavurması.
Şimdi ne yaptık sevgili izleyicilerimiz?
Hı hı.
Bir anlatalım yine. Önce sıvı yağımızı tenceremize koyduk. Etlerimizi ilave yaptık. Güzelce bir kavurduk. Üzerine sarımsak ve soğanı da ilave yaptıktan sonra beş adet biberimizi, bir adet kırmızı biberimizi güzelce doğradık. Üzerine ilave yaptık. Tuz, karabiber ve pul biber de üzerine ilave yaptıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi etimiz hazır. Biraz hafif sulu olması lazım. Etimizi şöyle tepsimizin içine gördüğünüz gibi döküyoruz.
Şimdi biz sosumuzu da hazırlamıştık. Sosumuza ne yaptık? Tereyağı, kuş üzümü, kuru üzüm içine ilave yaptıktan sonra gördüğünüz gibi ve evet ay çekirdeği, salça, biber salçası ve domates salçasını da içine ilave yaptık.
Ve ay çekirdeği. Hı hı.
Şu anda sosumuz da hazır. Ve şöyle sosumuzu şimdi ne yapacağız? Burayı dikkatli izlerseniz şöyle domatesimizin içini çıkarıyoruz.
Evet, güzel domates kaseler hazırlıyoruz yine.
Gördüğünüz gibi evet sosumuzu şöyle domateslerimizin içine ilave yapıyoruz ve kenarlara bırakıyoruz. Çok güzel bir yemeğimiz. Mutlaka yapın. Sizin de çok hoşunuza gidecek sevgili izleyicilerimiz.
Evet, tatlı bir sos oldu aslında. Bakın hem e, salçanın kokusu, ondan sonra kuş üzümü, içerisinde kuru üzüm var.
Evet.
Ay çekirdeğinin böyle birleşiminden oluşan bu sos tatlı bir koku veriyor. Tatlı bir tadı da olacak.
Evet şöyle ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi sosumuzu domateslerimize doldur.
Etimize gezdirirsek nasıl olur usta etimizin üzerine?
Ya e, isteyen öyle de yapabilir, isteyen bu şekilde yapabilir.
Hı hı.
Biz bu şekil e, yaptık ki izleyicilerimiz, ha olur ya mesela üzümle eti belki sevmeyen olabilir, tatlı kullanımı karıştırmışsa o zaman da böyle yapabilirler.
Evet, karıştırmak istemeyen varsa eğer.
Şöyle ne yapalım? Güzelce izleyicilerimiz görsün diye biliyorsun Ayşegül Hanım.
Evet, evet gerçekten.
Şöyle çekirdekleri görüyor değil mi? Ne kadar güzel.
Hı hı. Çok güzel bir sos oldu. Harika kokuyor gerçekten.
Domateslerimize devam edelim. Şöyle dört tane domatesimizi kenarlarına gelecek şekilde şöyle içinden bıçağımıza bir daire çiziyoruz ve ondan sonra alttan bir çizik atıp hemen domatesimizin içi zaten kendisi dışarı çıkıyor. Onun için çok fazla uğraşmanıza da gerek kalmıyor. Ve şöyle hazırladıktan sonra kenarlarına,
Evet. Yine biberlerle biraz süsleyeceğiz.
evet şöyle kenarlarına gelecek şekilde biberlerimizi de şöyle koyalım. Hatta Ayşegül Hanım dedi ya, biz sosu istesek nasıl kullanabiliriz? Eğer sosu da kullanmak istiyorsa sevgili izleyicilerimiz şöyle kenarına bir tane biber koyarsınız. Hazırladığımız sosumuzu da ne yaparsınız? Şöyle etimizin kenarına israf olmasın diye koyup
Afiyetle yiyebilirsiniz.
afiyetle yiyebilirsiniz. Ve şimdi ne yapıyoruz?
Evet, şimdi fırına gönderiyoruz.
Bir, evet yüz elli derece bir yirmi dakika fırında pişecek. Ondan sonra servis yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi.
Harika, gerçekten çok güzel oldu. İlk yemeğimiz neydi? Karışık üzümlü naneli et kavurması.
Evet.
Hepsini yaptık, hazırladık. Bütün aşamaları tamamladık. Şimdi fırına gönderdik.
Gördüğünüz gibi şöyle
Evet, ilk yemeğimiz de fırından çıktı.
Evet.
Ne yapmıştık? Bugün ilk yemeğimiz sizler için karışık üzümlü nazlı et kavurması yapmıştı Abdullah Usta.
Üzümlü. Evet.
Kendi yemeği, kendi e, icadı diyelim artık. Harika. Fırından da çıktı bakın.
Gördüğünüz gibi harika bir şekilde.
Evet, gerçekten çok güzel. Özel bir sos da hazırlamıştık zaten. Sosumuzun içerisinde biber salçası, kuru üzüm, kuş üzümü, ondan sonra e, çekirdek var, ay çekirdeği var.
Çekirdeğin içi var. Evet.
Muhteşem. Ellerine sağlık usta.
Teşekkür.
Günümüzün de sonuna geldik. İnşallah yarın e, yine karşınızda Rabbim izin verirsek olmaya devam edeceğiz. Aynı saatte. Allah'a emanet olun diyorum ben. Çünkü biz veda edemeyeceğiz
Evet.
Evet.
e, zannedersem.
Evet.
Yine güzel bir günün sonuna geldik sevgili izleyicilerimiz.
Zamanımız da kısıtlı.
İnan ki biz ayrılmak istemiyoruz ama yarın yine ekranınızda olacağız. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.